Gündoğdu Borsa, Tavancı Baba kanalından herkese hayırlı akşamlar. Yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut veya yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yine bilgi paylaşımı yapıyoruz. Öncelikle böyle koltukta oturduğum için kusura bakmayın, biraz bel sıkıntım var. O yüzden koltukta oturarak sizlere video çekiyorum. Bir tane izleyicim de yorum yazmış bugün videoya. Hocam küçük yatırımcı dostusunuz, bizi bırakmayın diye. Bu yazılar doğrultusunda gerçekten insan kayıtsız kalıyor. O yüzden de destek olmak istiyor. Hele bugün zaten çekmem lazımdı. Benim hissem yani 10.000 abone hissemiz taban oldu. Tabandan sonra %-6 açıktı. Bugün zaten bacağım kopsa video çekmem lazım. Çünkü büyük bir sorumluluk aldık. Küçük yatırımcıya para kazandırmak adına Türkiye'deki bence en potansiyel şirketi seçtik uzun çalışmalar sonucunda. Herkese de şu ana kadar para kazandırdık. Tabii ki inşallah da kazandırırız, iyi niyetle herkes parasını kazanır. BIST 100 bugün yeşil kapadı. Aşağı doğru çok kötü. Bugün gene çok kötüydü aslında. BIST 100'e baktığımızda gene kötü. Yan kağıtlar da ona kezaydı. Ne yaptı ama? Bu yükseliş trendine değdi. 11.094 puandan gene tepki aldı. Kapanış fena değildi. Son saatlerde bakalım. Son 3-4 saat güzel. Son 2 saat yatay. BIST 100'de durum bu ama bizim olayımız yan kağıtlar. Yan kağıtlar ne yapmış? Yan kağıtlar saatlikte o da çok çok kötü. <laughs> Yan kağıtlar da kötü. Bir de yıl sonu olduğu için tahtalar boş. Hacimsiz olduğu için hızlı düşüyor. O yüzden benim de mesela zararda olduğum şirketler var. Onları ya yeni aldık aslında. Bundan önce iyi gidiyoruz. Yeni aldığım bir iki şirket var. Onlara zarardayız ama yan kağıt dediğim gibi yıl sonu olduğu için, yan kağıtlarda da hızlı düşüş olduğu için güvendiğim şirketlerde bekliyorum. O yüzden sıkıntı yok. Buradan VIP grubumuza da söyleyelim. Orada da bugün gene tavanımız vardı. Şükürler olsun. Dün tavan, bugün tavan. İki günde iki tavan. Çok çok iyi gidiyoruz VIP grubumuz. Beraber alım satım yaptığımız grup. O da yılbaşından sonra 1 Ocak'tan sonra zamlanacak. Instagram'dan buradan bize yazabilirsiniz katılmak isteyenler. Çok uygun bir fiyatla yılbaşından önce bize katılabilirsiniz. Burada da Instagram adresimiz. Burada gram altını dün paylaştım. 61-61 Trabzon plaka denk geldi. Trabzonlara selam olsun. Çok severim Trabzonları. Öncelikle isterseniz bir gram altına bakalım. Gram altın yorumu. Bugün bir tane de arkadaşım aradı. Ya gram altın bozup Daire alacağım diye. Ne düşünüyorsun diye. Benim kendi öz fikrim bu, beni bağlar ve arkadaşımı bağlar. Ben olsam şu an gram altın bozup daire alırım. Onu ben size söyleyeyim. <laughs> Emlak işleri de burada yapıyorum ayrıca. Bu alanda da uzmanlığım var. İnşaat fiyatları gitgide çok daha artacak maalesef. Durum onu gösteriyor. O yüzden altın da 20 senedir gitmediği şekilde son 2 sene gittiği için ben artık altınımı bozarım, daireye yatırım yaparım diye düşünüyorum. Bu benim kendi görüşüm yalnız. Tabii ki sizi bağlar. Dün 6061'de söylemişiz. Bugün yine tepki vermiş. <laughs> Ama buradan hani altın önümüzdeki sene ne olur? Çok fazla kazandırmaz bence. Ama savaş olur, bilmem ne olur. O sıkıntı. Tepelerde gelen yutan mumlar genelde fiyatı aşağı doğru bakın burada çeker. Ertesi gün gel gel yapıp bir daha çekmişler. Buralarda gezmiş bilmem ne yapmış. Gene o tepeyi bakın. 20 Ekim'deki tepeyi Aralık'ta vurmuş. Ekim, Kasım, Aralık 3 ay beklemiş. Burada da gene yani 3 ay, 1 sene, 6 ay bekleyebilir. Tabii ne olur yarın bomba alır bilmem ne olur. Orasını bilemeyiz. Bugün duyguların yaşandığı, şöyle yumruğumu da yapayım biraz ekran yamuk, kamera biraz yamuk ama duyguların yaşandığı, ne derler? <coughs> Ciddi, tuhaf bir gündü. Babayı ne zaman konuşalım bilmiyorum. Önce Tera ile başlayalım. Tera yatırımcısı. Şimdi Tera yatırımına bakın. Instagram'dan değil. Telegram bilgi grubumdan. Bakın terste kalanlar için bugün söyledim. Elimde Tera olsaydı eğer Tera'yı buradan bugün eklerdim dedim. 157'den bakın burayı dedim ya geçen gün bir önceki günkü videonun muhtemelen buradan dönecek gibi bir his var içimde dedim. O yüzden baktım tepkilerde geliyor. Elimde olsaydı eğer ben buradan eklememi yapardım. Maliyetimi düşürdüm. Diyelim terste kaldım. Şuralardan buralardan aldım. Atıyorum 240'tan aldım. Bugün de 158'den 160 falan civarından söyledim. Bilgi grubumda herkes terste kalmasın veya maliyet düşürsün diye. Söylediğim yerden alan maliyet düşürmeden günlük trade bile edenler şu an tabandan şirket artı 3,5 kapattı. %13 karda, %7, bir ara %7 idi Tera. Yüzde ne yaptı? %3,5 falan kapattı. Yani bu bölge biraz daha dip gözüküyor ama dediğim gibi yarın bir taban daha aşağı inebilir. Bilemeyiz. Şu an baktığın zaman şirket taban taban gitmesine rağmen burada toplama var ve bugün de ciddi bir hacim var. O yüzden 157'nin altını stop olmak kaydıyla gene kısa düşünenler için yönün yukarısına gitmesine beklenebilir. Biraz daha buralarda oyalar, yan gider. Az bir tehol gibi şöyle gider, sonra dik gider. Orasını bilemeyiz ama şu an baktığın zaman burayı biraz daha dip bellemiş gözüküyor. Hacim en önemli şey benim. Bakın borsadaki teknik analizdeki bir numaralı olay hacim. Bir indikatör düşünün. Hacim sizi çok aldatmaz. O yüzden hacim de burada çok fazla olduğu için artık dip oldu diyebiliriz. Zaten diyelim ki bura 300, hadi diyelim 350, 350'den 150'ye düşmesi ne yapar? Yüzde zaten 50 aşağı düşmüş, değil mi? 150, %50 aşağı düşmüş. Artık buralardan yani bugün eklemek mantıklıydı. Ben de mantıklı olanı söyledim. İnşallah yararlananlar olmuştur o tarafta. Hadi bu akşam da Instagram'da hikayeler kısmında Telegram bilgi grubumun linkini paylaşayım. Oradan da bu tarz benim öngördüklerimi oradan da paylaşayım. Peker'de de mesela bugün bir analiz yaptım. Ses kaydı attım. Herkese destek olsun olmak amaçlı. Orada da bugün güzel gittik. Oraya da geçeceğiz. En son Peker'e geçeceğiz. Öyle bedavadan Peker'e geçmek yok. Biraz bekleyin ve destek için de abone olursanız çok çok mutlu oluruz. 13.300'ü devirdik gidiyoruz. 100.000'e doğru gidiyoruz. Sizlerin desteğiyle de abone olup destek olursanız, videolara küçük de olsa bir yorum yazarsanız ve şöyle bir beğeni diyormuşum. Da bugün eksiye hissemiz. Siz anladınız. Şöyle bir beğeni atarsanız seviniriz. Tera'da durum bu. Hacime baktığın zaman PK'ye baba gene Türkiye borsası dün de öyleydi, bugün de öyle. Yani efsane bence. Şimdi oraya da geçeceğiz. Tera'da 2. Bakın Tera'da 2, Teol'de 3. Ya koca borsada bütün Aselsanlar, İş bankaları, Koçollar, Moçollar varken baba şu an başta. Tera'da 2'de diyoruz. Dediğim gibi süper bir dip noktası oluştu ama dediğim gibi kısa düşünüyorsan 157'nin altı stop. Orta uzun düşünüyorsan herhalde yani buradan bana sorarsanız yukarı, böyle yatayda olup biraz daha yukarı gitme olayı biraz daha fazla. Ama yarın şöyle bir şey var. Yarın işte yılbaşı, ne yapacakları aşağıda kapatıp Ocak 1'de şak diye bir bakarsın tavan da açabilirler. Bunlar ne yapacakları belli olmuyor. Ama bakın ben bugün taban olmasına rağmen benim hissem taban olmasına rağmen korkmadım ve yani 5 taban da aşağı inse nasıl diyeyim çok kızmam. Neden? Çok güzel gitti zaten. Giderken gitti de düşerken mi kötü? Böyle yatırımcı da olunmaz, borsacı da olunmaz, para da kazanılmaz. Ben size söyleyeyim, para da kazanamazsınız. Psikolojinize yenik düşersiniz. Bunu söyleyeyim. Sonra Tehol Baba'ya geçelim. Tehol Baba ne yaptı? Ben kendimi samimi söyleyeyim, VIP grubumu ve kendimi burada ihya ettim. Çarpı 4 yaptım. Buralarda zaten şirketten çok bahsettim. 15 civarıydı o sıra çarpı 2 idi. Ben 4 kat yapıp şurada şirketten çıktım. Neden? Çünkü 3 kere vurdu, burayı kıramadı. Dedim ya çakarlar makarlar dedim. Ya yeter dedim. Allah bereket versin dedim. Alan da kazansın dedim. Ne oldu? Şuralardan çıktı. Şuradan çaktılar işte. 1, 2, 3, 4. Şimdi bu oluyor işte borsada. Bu kadar giderken iyi de böyle mi kötü? <laughs> Ne yaptılar sonra? Dedim ki burada bulaşmayın ama şuraya yaklaşmaya başlayınca aynı TR'de da alım yerini grafikler oluştuğu zaman gene söyleyeceğim sizler için. Yani daha fırsatlı alım yerini söyleyeceğim onu da. Mesela şu bölgeler özellikle şu trendi kırdığı zaman şu bölgelerde Tehol daha çok denenirdi. 26, 27. 27'den şirket bakın 40'a gitmiş. %50 yapmış. Bakın eğri oturalım doğru konuşalım. Kimse benim babamın oğlu değil.
27'den %50 yapmış. O 2 Aralık al 31 Aralık. 28 günde şirket %50 yapmış. %50'yi ben yine yaptım mı? Yaptım. <laughs> VIP grubuma yaptırdım mı? Yaptırdım. Onu ben size söyleyeyim. VIP grubumda güzel gidiyoruz. Ha, bazıları tabii ki oluyor. Tabii ki olacak. Zaten her söylediğim çıksa ben zaten, yani her söylediğim çıkma imkanı yok. Ben zaten başka bir nokta. Ama %80 tutuyor. %80 tuttuğu zaman zaten iyi bir tutturmuş oluyorsun yani. Adamlar böyle tavancı baba şu baba bu baba deyince herkes diyor her söyle, öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. Bakın öyle bir beklentiyle de bana da gelmeyin. Onu söyleyeyim. <coughs> Ha, Tehol elimde var mı? Yok. Ben %50'mi alıp çıkmışım. Ama şunu söyleyeyim. Peker elimde var. Onu söyleyeyim. Peker'i de satmayı düşünmüyorum. Şimdi Peker Baba'ya gelelim mi? Gelelim. Ya sen nasıl bir sprinter bir şeysin. Ne diyeyim ben sana Peker. Şimdi Peker gayrimenkul ne yaptı? Şimdi bir şirkette şunu bir konuşalım teknik olarak. Hareketler. Bakın parayı nerede kazanmışım? Bunu teknik analiz eğitimlerimde ben veriyorum. Birebir eğitimlerde kullandım, verdim. Bakın parayı nerede kazanırsın? Teknik analizde bakın bunu bana sorarsınız. Ben de gittim eğitimlere. Bunu Türkiye'de hiçbir teknik analiz eğitmeni anlatamaz. Şimdi açacağım, pardon yanlış olmasın. Parayı nerede kazanırım? Ben bir düşünelim. Parayı Bollinger Bandı'nın sol kulvarında kazanırım değil mi? Burada satışlar da olsa satmazsan bakın 5 günlüğün ortalamasının altında 2 gün kapanış yapmazsa bak burada da düşürmüş. Burada da düşürmüşler mesela Peker'de. Ne yapmışlar sonra? Burada da düşmüş. Bilmem ne olmuş. Burada mesela sattı. Sonra gelmiş. Burada mesela burada da kırmızı, şurada da kırmızı. Sen bunlara aldanırsan para kazanamazsın. Burada sattın, korktun, tamam kırmızı gidiyor. Sattın, korktun, al şirket 14'e gitti. Sen 12'den sattın, korktun, 14'e gitti. Ondan sonra 10'a düştü. Şimdi 10'dan 15'e. Yani ben de burada ne yaparım? Burada yeni bir yükseliş trendine girdi şirket. Bakın sol tarafa yapıştı. Sol kullar. Bakın. Arabayla başladığın zaman sol şeride yapıştığın zaman sollaya sollaya geçersin. Şimdi para kazanmak istiyorsam da benim bu sol şeritte olmam lazım. Burada hareketler hızlanır. <clears throat> Ama sen ne yaptı bugün? Tabii ki borsada ne yaptık? Biz mesela 11'den söyledim, 13'ten söyledim. Ortalama 12. YouTube kanalımda. Ortalamamız 12 ile yola devam ederken ne yaptılar? 10'a çaktılar. 10'dan bir daha söyledim. Ben dedim ben buradan alıyorum. Ya Hero ya Mero dedim. 10'dan da alanlar o 15'i gördü. %50 kaç günde? 1 Aralık al sana 30 Aralık. Bir ayda %50'yi kimse kimseye vermez. Ne oluyor? Tahtacı bunu görmüyor mu? Tahtacı bunu bilmiyor mu yani? Ben diyor, ben parayı, asıl baba parayı ben gömüyorsam ben kazanırım, millete kazandırmam diyor. O yüzden Ne yapıyor? Böyle korkutuyor ara sıra. Dökmeye çalışıyor. Bugün de bana sorarsanız gene dökme hareketiydi. Çok güzel oldu. Bana sorarsanız ilk günden tabanını bozması ilk günden çok çok güzel oldu. Bu şirketin de şu yükselen trendi, bakın kısadaki yükselen trendin üstünde kapatacağını çok çok büyük oranda biliyordum. Burada kapatacaklar tam dedim. Bakın ne yaptılar? Yükselen trendin altına kapatsaydı teknik olarak sat sinyali aslında. Artık trend bozuluyor, aşağı doğru düşüşler olması gerekiyor diye sat sinyaliydi. Ama üstünde kapatmaları çok çok güzel oldu. Muhtemelen de yukarı gidecek. Şimdi yutan mumlara bakıyorsun. Şurada mesela genelde düşüşler ne oluyor? Bu yeşil mumlu bu iki günden varsayalım. İki günün altında mesela şu bölgede dediğim gibi burada da kapatsaydı gene kötüydü. Ama şu an teknik olarak bir bozulma yok. 5 günlük ortalamanın altına bir kapanış yapmış. Yarın muhtemelen bence yukarı olacak. Ama tabii ki bilemeyiz. Aşağıda olsa ben bu şirkette orta vade düşünüyorum. <coughs> Niye? Orta vade düşünmediğim zaman ben para kazanamadım abi. Ben ekran başındayım. Bakın bugünkü çakılışta da ekran başındaydım ama biraz Tera'yı inceliyordum. Tera'yı incelerken Tehol, Tehol derken Peker ve bir baktım Peker 5 dakikada sattı sattı şak dedi. 4.5 devre kesti. Eksi 4.5. Devre kestikten sonra açılmayı bekledi. Açıkladı, açıkladı bir taban. Şimdi orada ne yapacaksın? Ben yani ekran başında da olmayabilirdim. Lavaboda da olabilir. Lavaboya mı gitmeyelim yani? O yüzden adam istiyorsa çakmak çakıyor. Sen yani hiç durmadan buraya da bağımlı değiliz. Şimdi dediğim gibi ekranda da olsan Tera'ya bak, ona bakıyorsun, buna bak, karar alıyorsun, kim satıyor, kim alıyor, hangi indikatör derken bakmışsın 3-5 dakika zaten karar süren oluyor. O karar süreni beklerken şirketi adam çakıyorsa çakıyor. O yüzden orta vade baktığım için ben de şu an bana sorarsanız kazanan taraftayım. Ama biz tabii ki iyi niyetle burada paylaşımlarımızı yapıyoruz. Dediğim gibi şu an söylediğim yerden alanların hepsi kârda. Yarın tabii ki bu şirket düşebilir diye düşünüyorum. Kısa vade olabilir. Korkanlar edenler kârdayken satsın. Lütfen ben de baskı oluşturmasın. Adam gibi satsın, parasını alsın. Yarın döner üstten al bilmem ne yap. Orası beni ilgilendirmez. Ama ben kendim bakın Telegram'da takibini de yapıyorum. Oradan da yazıyorum. Bu akşam da linkimizi atacağız. Hikayeler kısmında Instagram'dan tıklarsınız. Ben kendi yaptıklarımı oraya yazıyorum. Aynen kendi yaptıklarımı hikayelerde burada tıklarsanız akşam buraya paylaşacağım. Ben kendi yaptıklarıma bakıyorum ve bu beni bağlar. Zarar da benim, kar da benim. Çünkü tuhaf tuhaf bugün taban oldu. Herkes yani yazanlar da oluyor. Ya bu işte ne yaptı, niye taban oluyor bilmem ne oluyor. Ya %50 bir ayda giden şirket bırak da bir taban olsun ya. 2 taban 3 tabanı yesin ya. Yiyebilir yani, olabilir. Kısa da bunlar olabilir. Ben orta vadede bu şirketin güzel gideceğini düşünüyorum. Bu benim görüşüm ama beni bağlar. O yüzden son durum o. Dediğim gibi yarın mızmızlayanlar bu şirket düşerse ya bana Kötü kötü konuşmayın. Düzgün adam olun. Ben iyi niyetle bu düzgün adamsam siz de bana düzgün olun. Ben size onu söyleyeyim. Ben adam gibi söylüyorum. Borsada kim kazandırmış? Kimse kazandırmış. Al sana bak. Aselsan <laughs> gene bizim şirketlerimiz haricinde doğru dürüst borsada yok. Al Türk Hava Yolları. Türkiye'nin en büyük markası. Al bilmiyorum. Bakmadım. Yıllardır bakmadım ya. Ne zaman? Al Türk Hava Yolları. Bak ne olmuş. 267 TL. Bak gel. Al. Al 2024 Ocak ayı al. Al 2023'ün Ağustos'u. Hemen hemen 264. Al 277. 2023'ün Ağustos'u. Abi al o zaman ya. Al Türk Hava Yolları al. Bekle babam bekle. Birileri yazmış ya 30 kat giden hisseyi bahsetmeyin. DSTKF'yi, TEHOL'ü yok 40 kat gidenlere bahsetmeyin. Abicim sen o zaman git Ereğli al, Türk Hava Yolları al. Bizi eleştirme. Git abicim al. Al Ereğli. Al. Kimse seni tutmuyor. 23 lira al. Kaç senedir aynı. Al 2023'te de aynı fiyatmış. Al. 2022'de 3, 4 sene olacak. %100 mü diyelim? 4 senede %100. Al yani. Sen bunları al abi. Bizi eleştirme. Sen bunları al. Sen buradan yola devam et. Burası BIST 100 şirketleriyle çok işi yok. Bizim olayımız trendle ve nerede paraysa orada. Biz küçük sermayeli şirketlerin daha çok peşindeyiz ve Tera grubunun daha çok şu an peşindeyiz. Niye? Şimdi para oradaysa benim orada olmam lazım. Bazen çakacaklar, çakacaklar. Ben de portföy yapıyorum. Komple ben portföyümü Peker almadım. Portföyü almadım. Değişik şirketleri de aldım. Paramı böldüm. Riskimi böldüm. Sen de böl. Yani biri oradan dedi diye bütün para da bir şirkete girilmez. Dediğim gibi şu an eğer ki bu şirkette potansiyel olmasa bugün de hacmi 22 milyarla Türkiye Cumhuriyeti borsasının tavanlarında olmaz. Son bir aydır da Türkiye Cumhuriyeti borsasının son dediğim gibi son bir ayda da hemen hemen ilk 10'da, ilk 12'de en babası yani son bir ayda 12'den ayrıldı mı şirket hacim konusunda ayrılmadı. O zaman demek ki analizimiz şu an için doğru. Ya yarın çakabilir ona bilemem. Ben kısa düşünmüyorum. Bir hafta çakarlar. Çaksınlar abi. Çakabilirler. Bilemiyorum. Bakın bir haftada çakabilirler. 5 taban da insin. Sıkıntı yok. Oradan param varsa bir daha alırım. Yapıştırırım, devam ederim. Ben beklerim. Beklemeden olmayacağını ben öğrendim. Ha sen öğrenmemiş olabilirsin. Orasını bilemem. Biz iyi niyetli analizlerimizi yapıyoruz. Şimdi Tera, Tehol, PEKGY dedik. Bence güzel bir sohbet ettik. Sonra <coughs> borsada bakıyorsun gerçekten düşenler. SMRVA bak gene şirketi düşürdüler yani gene kötü SMRVA. Bak bunda mesela düşüş çok ciddi gitti mesela. Mesela bunda düşüş gitti. Bir bakın elimle anlatayım. Bir bunda düşüş iyi gitti. Tera'da bile 6 taban. 6 tabandan döndü diyebiliriz. Bilmiyoruz. Bakın PKG'de şu an bir taban. Bir tabandan bile alım geldi. Saat 16.00'da alım geldi. %3,5 alım geldi yukarı. Hatta %5'e falan çıktı bir ara.
Ama alım geldi. Bakın bunlar ciddi düşerken şu an için baktığın zaman yılbaşı önü olmasına rağmen Peker düşmüyor. O zaman muhtemelen gidecek diye insan da yorum yapıyor. Ama bilemiyoruz tabii ki. Bilemiyoruz. Bu risk bana ait. Ben yapacağımı kötü borsada da yapmaya çalışıyorum. Sizlere destek olmaya çalışıyorum. DSTKF. Bakalım bu şirketi de ne yaptılar? Düşürdüler, düşürdüler mesela. Ne yaptılar? Şuradan Trump çıkıyor. Burada biraz zayıfladı. Burada satılabilirdi mesela şirket. Baktın zayıflıyor, satabilirdin. Şuradan alsan zaten şuradan alsan 533'ten alsan 500-600 civarından satsan güzel bir işti mesela. Bunu da başardık mı? Başardık. Onu ben size söyleyeyim. Bir kurumumuzda alev alev yandık mı? Yandık. Bu şirket buradan gene yukarı gider mi? Muhtemelen gene gider gözüküyor. Onu söyleyeyim. Şimdi DSTKF dedik. Sonra şimdi gelelim mi? Yarın çok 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 büyük oranda yarın, bakın yarın diyelim ve Ocak 1 itibariyle yılbaşı sonrasında Ocak 1, yani önümüzdeki 3 gün diyelim muhtemelen. Yarın olmayabilir. Neden? Aslında normal şartlarda yarın bence çok büyük oranda bu şirket giderdi. Ama şu an yılbaşı olduğu için yarın gitmeyebilir, bir sonraki gün. Şirketimiz Gıpta. Şimdi Gıpta'da neden? Şimdi hemen takaslarına bakalım. Gıpta'yı kimler almış? Son alıcılar bakın Garanti BBVA son hafta. Ziraat, Yapı Kredi, Halk. Tahtacısına bakalım. İş Yatırım, Garanti BBVA, Vakıf, Ziraat, Yapı Kredi. Şimdi şirketin tahtacıları, sahipleri şirketi burada son haftada toplamış bir. Şirket 5 gündür durmadan düşüyor. Düşsün. Muhtemelen şirketi, bakın Fibonacci seviyesini koyacağım. Buradan döndürecekler. Bu şirket %20'sini TERA aldı. Muhtemelen şirketi götürecekler. Düşürüyorlar. Şu an ne yaptılar? Gel gel yaptı çaklar, aldılar verdiler, aldılar verdiler. Yukarı kadar vurdular. Şimdi de Fibonacci 0786 seviyesine şirket geldi. Bu şirket yarın, dediğim gibi ya yarın ya Cuma diyelim veya önümüzdeki hafta. Önümüzdeki yani 3 iş gününde muhtemelen buralardan döner diye düşünüyorum. 68 ve 70 bölgesi aralığından muhtemelen burada alım gelir ve yönünü yukarı çevirir diye düşünüyorum. <coughs> Sonra şöyle bakalım saatlikte neler yapmış? Aslında tepkiler veriyor. Saatlikte ne yapmış? MACD'yi zaten kesmiş bakın. MACD'yi saatlikte kesmiş. Genelde saatlikte kestiği zaman hareketler başlıyor bir. Sonra RSI burada 30'u yukarı kesmek üzere kesti, kesecek diyoruz. Sonra bakın buradaki diple buradaki dip birbirine uyuşmuyor. Bakın RSI'da baktığında dipler artık yukarıda, burada bir uyuşmazlık var. Muhtemelen Gıpta'yı alacaklar ve aldığı zaman da hızlı götürme ihtimalleri olur. Ben size buradan bunu söyleyeyim. Ha, stopumu nereye koyarım? %5 altına ha, ne yapar? 66 mı yapar? 66 civarına stopumu koyarım. Yukarıma keyfime bakarım. Bu şirkette hızlı gidebilir. Niye?
Sermaye küçük, loto az ve bilançoları harika bir şirket ve hiç durmadan büyüyen bir şirket. Burada da dediğim gibi bu da birkaç günlük bir şirketimiz, muhtemelen yukarı gider diye düşünüyorum. O da gitmeye de bilir. Kısa düşünenler stop, orta düşünenler de 2-3 kademede de parasını bölüp değerlendirebilir. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetle bilgi paylaşımı yapıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar. Umarız bu akşam da faydalı olmuşuzdur.